İlçemizde doğacak güzel günlerin müjdecisi olacaktır. Bunun için hepinize ayrı ayrı tekrar teşekkür ediyorum. Allah cümlenizden razı olsun. Değerli hemşehrilerim, malumunuz otuz altı gün sonra tüm ülkemizde olduğu gibi ilçemizde de bir mahalli seçim yaşayacak ve yeni yerel yöneticilerimizi seçeceğiz. Bizler de ekibimizle bu demokratik hizmet yarışında Büyük Birlik Partisi çatısı altında sizlerden yetki istiyoruz. Gayemiz önce Yüce Rabbimizin rızasını kazanmak ve ilçemize hizmet etmektir. Her zaman dua ile yakardık. Yetimin ve garibin hakkı olan bir liranın hesabını vermezsek bize bu görev nasip olmasın. Yüce Rabb Yaradan'dan niyazımız budur. Allah'ıma şükürler olsun ki bu kutsal göreve talip olurken